Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün süper bir tarifim var. Ketojenik beslenenler için ketojenik kaşarlı ve sucuklu poğaça yaptım. Çok da güzel oldular. Tarifini merak ediyorsanız tarifin devamı videomda. O zaman hadi gelin videoma geçelim. Bugün ketojenik bir poğaça yapacağız. Gerçekten çok lezzetli bir poğaça oluyor. Normal şekilde beslenen insanlar da bu poğaçayı yapabilirler. Hem farklı bir hamuru oluyor hem de cidden çok böyle aromaları güzel, bol peynirli, yumurtalı, besleyici bir poğaça olacak. Hemen o zaman başlamak istiyorum. Şöyle 120 gram kadar kaşarım vardı. Ben onu daha önce mikrodalgada ısıttım bir dakikada. Mikrodalganız yoksa tavada da birazcık ısıtabilirsiniz. Sıcak suyun içerisine koyup böyle benmari usulü de eritebilirsiniz. Çok çabuk zaten eriyor. Hatta fazla beklemeden, yani çok fazla donmadan hemen poğaçaya başlanması da çok güzel olur. Kaşarımız zaten eriyik halde, iyice böyle yağı da çıkmış. Şöyle onu bir karıştırıyorum. Biliyorsunuz ketojenik beslenenler karbonhidrat tüketmiyorlar. Hiçbir şekilde beyaz un, tam buğday unu, yani buğday unu hiçbir şekilde almıyorlar. O nedenle ben bugün poğaçamı badem unuyla yapacağım. Şöyle kaşık kaşık kullanacağım. En son kaç kaşık kullandığımı açıklamalar bölümüne yazacağım. Tabii öncelikle şöyle biraz kontrollü 3 kaşık badem unu koyuyorum ve şöyle karıştırmaya devam ediyorum. Kaşarımla birlikte, erimiş kaşarımla beraber. Tuz eklemeyeceğim çünkü kaşarım benim zaten tuzluydu. O nedenle daha fazla tuz eklemeyeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar kabartma tozum var. Kabartma tozumu da ekliyorum. Ve şöyle bir miktar bir tane yumurtam var. Yumurtamı da ekliyorum. Ve güzel, ele yapışmayan bir hamur olana kadar badem unumu ekleyeceğim. Homojen bir hamur elde etmeye çalışıyorum. Önce spatulam yardımıyla yapacağım bunu. Daha sonrasında da elimle de yoğurabilirim. Evet, 4 kaşık oldu. Sanırım 5 kaşığı da kaldırır. Badem unu zaten çok lezzetli bir un. Hem keki hem ekmeği, bugün de poğaçasını yapacağız. Bu arada listemde ketojenik ekmek ve ketojenik keklerim de var. Onlara da bir göz atmanızı isterim. Videonun içerisinde kartını da ekleyeceğim muhakkak. Evet, dediğim gibi ele yapışmayan bir hamur kıvamına getirmeye çalışıyorum hamurumu.
Şimdi artık elimle yoğurmaya başlayabilirim. Tam olarak kıvamını algılayabilmem için. Çok güzel bir hamur elde ettim. Hamurumu bir kenara bırakacağım. Şöyle bir 2-3 dakika dinlenecek. O sırada benim çok özel bir sosum var. Şöyle daha önceden bir yemek kaşığı kadar, bir yemek kaşığı dolusu tereyağımı erittim. 2 diş sarımsağımı ekliyorum tereyağıma. Ve şöyle bir miktar, bir tutam arzuya göre maydanoz ekliyorum. Ve şöyle karıştırıyorum. Böyle güzel bir sarımsaklı, maydanozlu, tereyağlı bir sos elde ediyorum. Gerçekten müthiş olacak. Bu sosumu hem poğaçamın içerisine hem de dış yüzeyine süreceğim ve daha sonra poğaçamı fırınlayacağım. Şimdi artık poğaçam üzerinde çalışabilirim. Hem hamurumu hazırladım hem de sosumu hazırladım. Şöyle ceviz büyüklüğünde yuvarlaklar alıyorum. Güzelce elimde bastırıyorum. Ya da şu platformda da yapabilirsiniz. Evet, iyice bastırdıktan sonra arasına sosumu sürüyorum. Bu sosun tadı o kadar güzel oluyor ki normalde ekmeklerinizin üzerine, ekmek dilimlerinizin üzerine sürün ve fırınlayın. Acayip lezzetli oluyor. Biraz sucuk koyacağım. Ve şöyle de bir parça burger peyniri koyuyorum. Kaşar da koyabilirsiniz. Dil peyniri de koyabilirsiniz. Sadece biraz renk olsun diye farklı bir peynir kullanıyorum. Evet. İyice de kapatalım. Ve fırın tepsimizin üzerine koyalım. Daha büyük, daha küçük. İçeriğini istediğiniz gibi doldurabilirsiniz. İsterseniz zeytin de koyabilirsiniz.
Sadece kaşar da koyabilirsiniz. Sadece sucuk da koyabilirsiniz. Salam da koyabilirsiniz. Sadece sos yapıp, yani sadece bu sosu koyup bu şekilde de fırınlayabilirsiniz. Her şekilde lezzetinin güzel olacağını garanti ediyorum. Ben ama bugün böyle karışık, kaşarlı, sucuklu çok güzel bir kahvaltılık oluyor. Çayların yanına kullanabiliyorsunuz. Gerçek anlamda ketojenik beslenmeye tamamen uyumlu. Un yok, şeker yok ama ketojenik beslenmeyenler de çok seviyor. Ben çok severek tüketiyorum. Poğaçalarımın tamamını oluşturdum. Şimdi artık üzerlerine kalan sosumu sürmeye geldi. Ben toplamda 9 adet poğaça çıkardım. Biraz büyük yaptım ama poğaçalarımı. Poğaçayı biraz büyük seviyorum. Dilerseniz küçültürseniz 12'ye kadar çıkarabilirsiniz. 2 ölçü yapabilirsiniz. Bu tarz ürünler birazcık diyet ürünleri olduğu için tabii ki çok böyle bereketli olmuyorlar. Evet, tamamının üzerine bütün sosumu ekliyorum. Tüm sosu poğaçalarımın üzerine sürdüm. Şimdi üzerine birazcık da susam kullanacağım. Susam da biliyorsunuz yağ deposu olduğu için susamı da ketojenikler çok rahat tüketebiliyorlar. Zaten susam poğaçaların bence olmazsa olmazı. Hepsine susamı güzelce paylaştırıyorum. Ve şimdi bunları fırın tepsime koyacağım. Daha sonra da önceden ısıtmış olduğum 170 derecelik fırında alt üst şekilde ayarlamıştım. Orta bölümünde fırının kızarana kadar böyle hafif 10-15 dakika kadar pişireceğim. Tam pişirme saatimi de dakikamı da gene söyleyeceğim. Kontrollü pişiriyoruz. Altını üstünü kızarmasını bekleyeceğiz. Poğaçalarımı fırından çıkardım. Çok da güzel pişmişler, güzel de kızarmışlar. Müthiş de kokuyorlar. Üzerine birazcık maydanoz daha serptim, sunumumu tamamlasın diye. Ve şimdi artık tadım testine gelebilirim. Daha doğrusu doku testine, tadım testine. Kokusu o kadar güzel ki tadının kötü olmasına imkan yok diyorum ve garanti ediyorum tadının çok güzel olduğunu düşünüyorum. Evet, şöyle arasını da açmak istiyorum. Evet, çok güzel kaşarım, sucuğum. Kaşarım da eriyor. Dokusu da muhteşem. Bence ketojenik beslenen insanların bulabileceği hem çok lezzetli hem de çok pratik bir tarif. Eğer benim bugünkü videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.